Sen eve gidecek misin? Yani evet, işte bizi doyuran. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki 9 ilimizde çok sayıda çiftçimiz tarımla uğraşıyor. Bunların önemli kısmı da kuru tarımla uğraşıyor. Yani sulama imkanı olmayan, bunlar tamamen doğal yağışlara bağlı. 2021-2022 yılı maalesef kurak geçti. Birçok çiftçimiz umduğunu bulamadı. 2023 yılına girdiğimizde Ekim sezonundan sonra neredeyse 1,5 ay kurak geçti. Büyük bir endişe başladı. Düşmesi gereken yağışlar zamanında düşmedi. Bitkiler çıkış yapamadı. Böyle bir sıkıntı. Hemen Şubat ayından sonra özellikle bu bölgede bir kar ve yağışla birlikte bir umut başladı. Ama Mart ayı içerisinde gelen düzenli yağışlar, daha sonra Nisan ayında, bugün 18 Nisan, 18 Nisan ayı itibariyle henüz bir su stresi yok. Yani şu ana kadar şanslı gidiyor. Bu şu anda özellikle arpa ve buğdayımız başaklanma aşamasına geldi ve içi dolum aşamasına geçiyor. Tabii çiftçimiz gübrelemesini yapmış, ilaçlamasını yapmış ve şu anda gelişimini bekliyor. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor.
Eğer önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde 1-2 yağış daha düşerse özellikle hububatta rekolte iyi gidecek. Yani bu hem belki Güneydoğu Anadolu bölgesi için, belki de ülkemiz için normalde rekoltenin belki kısmen üzerine de geçecek. Bu konuda umutluyuz. Önümüzdeki hafta başında veya bu hafta sonuna itibaren bir yağış görünüyor. Bunu da aldıktan sonra belki bu yıl sulama ihtiyacı olmaksızın sezonu kurtarmış olacağız. Tabii yağışların düzenli geçmesi önemli. Yani bir dönemde hızlı bir şekilde yağış düştüğü zaman ve arkasında uzun bir süre yağış düşmese yine sıkıntı. Yani biz bitki de canlıdır, insanlar gibidir. Sürekli nem ister. Çünkü topraktaki gübresini, besin elementlerini suyla birlikte alıyor. Onu bulamadığı itibaren gelişimini sağlayamıyor. Bu yıl umutluyuz. Çiftçilerimiz gerçekten bu depremden ve selden dolayı ciddi bir sıkıntı yaşadı. Üzgünler. İnşallah bir verimleri yüksek olur. Bir ekonomik kazanç elde ederlerse bir nebzede en azından bir morali yerine gelir.
Valla bu sene çok şükür bu yağışı o kadar beklemiyorduk. Gerçi afat oldu. Allahu Teala ölenlere de rahmet eylesin. Yağışta kusur yok. Ekinlerde de kusur yok. İnşallah sonu da hayır gelse. Kazada, belada, afata bunlar da olmasa hiçbir sıkıntı yok.